Merhabalar sevgili arkadaşlarım, ExamCamp YouTube hesabına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber grafik okumayla ilgili birkaç tane soru çözeceğiz. İlk olarak birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki sütun grafiği on puanlık bir sınava giren öğrencilerin aldıkları puanların dağılımını göstermektedir. beşin üstünde puan alanlar bu sınavda başarılı sayıldığına göre bu sınavda başarısız olan öğrenciler sınıfın yüzde kaçıdır? Şimdi beşin üstünde puanları kim almış? altı, sekiz, dokuz ve on alan öğrenciler almış. Yani başarısız olanlar kimler? üç ve dört alanlar. Peki sınıf toplamda kaç kişi? Hemen bakalım. dört kişi, beş kişi daha dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi daha on sekiz kişi, yedi kişi daha yirmi beş kişi. Tamam. yirmi beş kişi, on üç kişi daha ve on iki kişi daha değil mi? Bu şekilde. onun sıfırı elde var bir, üç, dört, beş. Toplamda elli kişi var. Ve elli kişide kaç kişi başarısız olmuş? dört, beş, dokuz kişi başarısız olmuş. O zaman yüz kişide kaç kişi başarısızmış? on sekiz kişi. Yani yüzde problemi olarak bu şekilde çözdük. Üçüncüye gördüğünüz gibi grafik problemiyle yüzdeyi birleştirmiş. Başka bir problemi birleştirebilir. Ee, siz bunların hepsini bir arada yapmanız gerekiyor. altmış litrelik benzin deposuna sahip olan bir otomobilin sabit hızla gittiği yolun ve deposunda kalan benzin miktarının zamana göre değişimleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. üç saatte üç yüz otuz kilometrelik bir yol yapmış. Demek ki ben saatte, saatte yüz on kilometrelik bir yol yapıyor diyebilirim. Çünkü grafik doğrusal gördüğünüz gibi. Tamam mı? Buna göre deposu tamamen doluyken aynı sabit hızla harekete başlayan ve dört yüz kırk kilometre yol giden bu otomobilin deposunda e, kaç litre benzin kalır? E, şunu düşünüyorum. Deposu tamamen dolu demek altmış litre demek değil mi? Şimdi iki saatte arkadaşlarım on sekiz düşmüş. Demek ki saatte ne kadar düşüyormuş? dokuz litre benzin harcıyormuş. dört yüz kırk kilometre yolun ben artık dört saat olduğunu biliyorum. Çünkü saatte yüz on kilometreydi. E dört saatte dört çarpı dokuzdan otuz altı litre harcamış olur. E toplam altı idi, altmıştı. altmıştan otuz altı çıkartırsam cevabım yirmi dört olduğunu bulabilirim. Gördüğünüz gibi grafik problemleri oldukça e, kolay problemlerdir arkadaşlarım. Hani bir zorluk e, yaşamazsınız. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir adliyede çalışan hakim, savcı ve avukatların sayıca dağılımı ve yaş ortalamaları ile ilgili aşağıdaki grafikler verilmiştir. yetmiş iki, yüz seksen, yüz sekiz daha yüz seksen, dolayısıyla avukatın da yüz seksen olmasını bekliyorum. Şimdi arkadaşlarım burası sayıyla ilgiliydi, değil mi? O zaman yüz seksen K avukat olsa yüz sekiz K savcı olur, yetmiş iki K da hakim olur. Ben bunları gördüğünüz gibi sa- sadeleştirebiliyorum. O zaman sadeleştirelim. dörde bölelim hepsini. dörde böldüm kırk beş K. dörde böldüm, ikiye bölseydim elli dört, yirmi yedi K. dörde böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz K da bu olur. E, hala sadeleştirebiliyorum bakın. üçe bölebiliyorum. Bölelim. on beş K, üçe böldüm dokuz K, üçe böldüm altı K. Hala sadeleştirebiliyorum. Hala üçe bölelim. Avukat beş K, üçe böldüm. Burası üç K, beş K. Bunu da üçe böldüm iki K. Niye böldüm böyle bu kadar? Kolay olsun, işim rast gitsin diye. Tamam. Şimdi bakıyorum hakimlerin yaş ortalaması kırkmış. Arkadaşlarım şimdi ya, hak, e, hakimlerin yaş ortalaması kırk, hakim sayısı da iki K. Şimdi ben yaş ortalamasını nasıl buluyorum? Sayıya bölüyorum, değil mi? Top, toplamı sayıya bölüyorum, sonuç çıkıyor. O zaman hakimlerin yaşlarının toplamına seksen K diyebilirim, değil mi? Aynı mantıkla savcılar için doksan K, avukatlar için de beş K çarpı otuz ikiden, otuz iki çarpı beşten nedir? on beş, on altı, yüz altmış K diyebilirim. Peki toplam yaş ortalamasını sormuştu. E, bunlar yaş toplamları. seksen, yüz altmış daha iki yüz kırk, e, doksan daha üç yüz otuz K. Bunlar yaş toplamı. Şimdi bunları neye böleceğim? Tabii ki sayıya böleceğim. Sayı nedir? beş, altı, yedi, üç daha on K'dır. Böldüğümde cevabım otuz üç olarak bulundu. Gayet kolay ve gayet güzel bir soru arkadaşlarım. Grafik problemleriyle ilgili daha çok videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başarıyla kalın arkadaşlar.